Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün Against the Storm'a bir bakış atacağız abi. Bu oyun yeni çıktı. Böyle bir kaç gün oldu çıkalı ama biz de <clears throat> bir bakış atalım. Bu arada hastayım arkadaşlar, sesim bir garip garip geliyorsa kusura bakmayın şimdiden. O zaman abi oyna diyerek bir bakış atalım. Bakış mahiyetinde bir video olsun. Bakalım güzel mi değil mi oyun. Oradan da anlamış oluruz zaten. Başlamak için herhangi bir tuşa bas. Bastım. Memnuniyet düşük köyler yerleşimlerinden ayrılmaya başlar. Bu durum kraliçenin sabırsızlığını arttırır. Memnuniyeti çok yüksek seviyede tutmak zaman içinde pasif olarak itibar kazanır. Köylüler memnuniyeti arttırmak için ihtiyaçları rafine yiyecekler, evler, hizmetler karşılar. Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün Against the Storm'a bir bakış atacağız abi. Bu oyun yeni çıkmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Xbox Game Pass'e geldiydi. Ben de oradan sizin için bir şey yapacağım. Ben bu oyunu daha önce <clears throat> Steam Demo Fest'te oynamıştım.
The world is plagued by the Black Storm,
Ama yenisi şimdi tam sürüm çıkmış. Bakalım ne olacak. Bir de Türkçe oyun.
ravaging everything
Daha başka ne isteyebiliriz ki? Aha, dünya yine bir şeyde.
where the mysterious
Yıkımda zaten. Bu dünya bir yıkıma gitmesin, ben şaşırırım.
you are
Bu dünya yıkıma gitmediği sürece hiçbir şey yapamayız. Ha, bir de kraliçemiz var ha.
Queen's subjects.
Biraz Frostpunk havasında bir oyundu en son hatırladım. Frostpunk gibi insanları mutlu etmemiz lazım. Bir de felaket var. Kamerayı hareket etmek için WASD. Oy, en sevdiğim. Köyünü ihmal etmek için sabırsızlığını arttırır ve kraliçeyi öfkelendirir. O ateş her zaman can tutmalısın. Heh. Aa bak, yeni insanlarımız geldi. Aa bak, sola insanlarımız geldi. 16 tane insanımız var, 3 tane. 3 tane kunduzumuz, 3 tane de kertenkelemiz varmış. Mantıken odun kampı odunun yanına yapılır. Bir tane buraya yapalım. Hadi bir tane de şuraya yapalım. Aa bak. İki oduncu kampı 10 odunla da görevimiz bitiyor. Bak buradan atadım zaten. Burada yazıyor bak. İki oduncu kampı 10 odun kampı binasını yaparsan zaten buradan kazanıyoruz. Bak burada insan atıyoruz ama kunduz atarsa kunduzlar daha iyi oduncular. İşte her ırkın kendine göre bir şey var. İşte iyi olduğu şey var. Mesela kertenkeleler ette iyi. İnsanlar tarımda iyi. Kunduzlar kertenkele şeyde odun üretiminde iyi. Ama diğer insanları atarsak da kötü olacağını düşünmüyorum tahmin olarak. Barınak yapalım. 4 tane. Boş olan iki inşaatçımız onları yapar zaten. Evet, tehlike kaynak için çok erken diyor. O zaman burayı kırma. Aynen. Sen şurayı da kır sonra. Bunlar içinde işte tehlikeli şeyler var. Yani insanlarımızı öldürecek şekilde ya da daha farklı şekilde bizi bitirebiliyorlar işte. Bu arada arkadaşlar videolar hoşunuza gidiyorsa bir beğeninizi alırım. Eğer kanalda abone değilseniz abone olursanız çok çok sevinirim. Biraz hastayım, ondan sesim değişik gelebilir. Oluyor öyle şeyler. Bazen detone olabiliyorum hastayken. Yapacak bir şey yok yani. Garip garip şeyler. Bak buraya şimdi 3 tane insan daha gelmeye çalışacak. Kunduz nüfusu 6 oldu. Müsait işçi 3.
Ya kunduzları oduncu yap diyor. Hemen buradan hepsini oduncu yaparız kunduzların. Ve bu binaları da taşıyabiliyoruz, biliyor musunuz? Çok güzel. Binalar taşınabiliyor ya. Aha bak, bu kayranı keşfetmişiz. Bu kayranda da yumurta var mesela. İnsanlar için et. Bir adet kayranı bulduk zaten. İkinci kayrana gidiyor şeylerimiz. Dekoratif şeyler var. İşte bunlar bak, şu alttakiler moraller. Bu morallere göre bunların ihtiyaçlarını karşılatabiliyoruz. Öyle öyle şeyler. Şurayı bir araştırsınlar. Bir bulsunlar şurayı. Şöyle bakarsınız. Hadi be adamlar. Bir yeri açacağınız alt üstü ya. Burada yiyecek var. Et. Artı yumurta veriyor. <clears throat> %20 şansla da et veriyor işte. Güzel bir şey bu yani. Güzel şey. Ha, burayı da aç. Kill rezerv varmış burada. Bir görev daha tamamladık. Ne diyor? Bir tane küçük toplayıcı, bir tane küçük toplayıcıdan 5 tane de şey bul diyor. Şimdi küçük toplayıcı mantıken şurada çalışır. Şöyle koyarız bunu. Sebze ve artık yumurta toplayabiliyor. Artık hangisi toplarsa ona kalmış bir şey. Ona bir şey diyemeyiz. Bunda da insanlar iyi toplayıcılıkta da. Daha iyi insanlar çalışıyor. Yani sebze toplayacaklar buradan bize getirecek. Bak şunlar insanlar arkadaşlar. Şunlar insanlar. Bak bunlar insan. Şunlar kunduz. Şunlar zaten kertenkele belli oluyorlar. Sıkıntı yok. Bir de kraliçemizin <clears throat> şeyi var. Diyor görevlerimizi hızlı yapmazsanız diyor sizi sevmem diyor. Bizzat böyle diyor. Bana geldi haberi. Gerçekten garip şeyler bunlar. Bak reisler burayı kazmaya başladılar. Bak bunu şöyle taşıyıp sonra kırılacak ağaçlayıp direkt şöyle yaparsam oradaki kayranı açmaya çalışacaklar. Sonra bunu da böyle yaparsam buradakini açmaya çalışacaklar. Ne diyor? Bir tane taş ustası kampı yap diyor. Sesim gitti. Diye gidiyor sesim. <clears throat> Şöyle yapalım. Buraya koyalım onu da. Aa, yeni gelenler var. Bunlar da yeni gelenlerimiz. Bunları da alalım yanımıza. Ne alalım? Hepsinden birer tane gelsin ya. Ev var zaten. Aynen. <clears throat> Sıfır evsiz var zaten. Taşla da şeyler, kertenkele adamlar çalışsın. Ya basic materyaller işte bak, yiyeceklerimiz var burada. Mantarlar işte, et var. Sonra bunları iyi besliyoruz, geliştiriyoruz falan. Bu oyun biraz zor. Baktığın zaman yapılması zor ama oynanabilir, mantığı güzel yani. Bunu da bitirdik. Sonra ne oldu? Hasatçı kampı açılıyor. Hasatçı kampını alacağız. Buraya hasatçı kampında bak buraya koyabiliyormuşuz. Buraya koyabiliyormuşuz. Burada daha iyi olur gibi. Şöyle koyarız. Buradan hasat yapılır. Şunlar bu kayranı da açsın o zaman. Evet, yağmur çıktığı zaman debuff yiyoruz. Öyle.
Bu oyun ama şey benim, sürekli bu haritada oynamıyoruz. Bu oyun böyle harita harita devam ediyor. Sonra başka haritaya geçeceğiz. Sonra başka haritaya geçeceğiz. Biraz o mantıkta. Ya bu kayranı bulduk. Bak burada da bize mesela 4 tane sebze varsa birer tane adam verecek. Ya da bize 4 tane yumurta varsa 10 tane kehribar verecek mesela. Biz kehribar verelim. Şunları da atalayalım. Araştır diyelim sonra da. Bunu yaptık. Sonra bir görevine geldi. 4 tane ham madde istasyonundan bunları üretiyor bana. Ham madde istasyonu da bu arkadaşlar. Ham madde istasyonu adı üzerinde zaten bize belli başlı ham maddeler üretiyor. Allah Allah ya. Gerçekten öyle mi ya? Allah Allah. İşte bize belli başlı şeyler üretiyor. Bu da hareket hızlarını arttıran bir şey yani. Toprak yol da hani şöyle yapalım hadi toprak yol şey olsun. Yapmamış olmayalım. Hatta şöyle de yapayım. Hadi. Yani hadi olsun, toprak yolumuz olsun. Hadi bir insan bir de kunduz çalışsın burada. Burada üretsinler bize. Bak buraya araçtılar. Bize 10 tane kehribar verdiler gördüğünüz üzere zınk diye. Basit mantıkta. Mantığı basit zaten oyunun ama <clears throat> zor yani. Ama diye sesim de gidiyor ya. Çok kötü. Hastalık hasta olmayan arkadaşlar. Gerçekten zor. Şimdi bize geri dönüştür diyor. Bunları veriyor. Ya da yeniden inşaat edersek <clears throat> parça karşılığındaki parçamız var mı bilmiyorum. Parçamız yok gibi. O varmış. Yeniden inşa edebiliriz o zaman. İşçi atayalım. Şöyle. Heh. Aktar kampını inşa edelim. Bir mihenk taşı seç. Aa, buff verecek bize. Kredi Akademisi bölgenin ayrıntılı bir haritasını istiyor ve yardım etmek isteyen herkesin kullanımına sunacak. Keşfeden her kayran için 20 saz ve 20 kil kazanırsın. Buraya da şeyimiz açıldı. Yemiş topluyor işte. Yemiş var, ot var, mantar var. Buradan bize topluyor sürekli. Güzel bir şey bu. Şimdi bir tane boşta işçimiz var. Kimse evsiz değil. Aynen bir tane kertenkele müsait işçimiz varmış. Bakayım ne ürettik ya. Aynen. Kumaş kalmış. Kumaştan sonra da zaten üretecekler. Aynen bak bu kumaş üretiyor. Sonra da kalas üretiyor. Tamam. Bak diğeri de kalas üretiyor. Güzel. Bazen de şansa 2x üretebiliyor bu arada. Bunun da şans oranı var. Ama onu şekilde üretebiliyor istediği zaman. Yeni gelenler bekliyor. Hoş geldiniz. İki tane kunduz alırım. İnsan ev istiyorlar. Yo, evimiz var bu arada. Eve geçebilirsiniz arkadaşlar. Bak ileride de mesela bu barınak ya. İleride insan evi, kertenkele evi, kunduz evi gibi şeyler çıkıyor. Öyle şeyler de var. Ne istiyor? Tehlikeli kaynağını araştır. Mabeti bul. Tamam. Görevimiz mabeti bulmak. Şöyle açıp onu şöyle mabedi açın hocam. Aynen öyle. Sen de gel. Oduncu kampı neydi? Bu muydu oduncu kampımız? Bu ise oduncu kampımız. Bunu da alalım. Bu da burada dursun. Bu da buradan açsın. Hadi bakalım gençler. Hadi açabilirsiniz. Güveniyorum size.
Şimdi tehlikeli kayranlar şunlar zaten. Tipinden belli yani. Tehlikeli oldu. Şöyle ne açılmış bu arada? Kunduz evi, kertenkele ve insan evi. Bize hangisi nüfus fazla? Hepsinin aynı. Ama biz kunduzla ev yapalım. Aynen, biz kunduz evi yapalım. Nereye yapalım? Şöyle bir tane, bir tane şuraya yapalım. Kunduz evinde kalanlar kunduzlar daha fazla moral alıyor işte. Ya basic mantığı bu temelde. Yani kolay mantık olarak. Bak hemen kunduz evini yaptılar reisler. Kertenkele evi. Ben gidip kertenkele evi mi yaptım lan yanlışlıkla? Yapabilirim, olur öyle şeyler. Hastayız. Harbi kertenkele. Ben kunduzla gitmişim, kertenkele seçmişim. Vay enayi. Vay enayi ya. Neyse. Kertenkele morallerini arttırdık en azından. Sıkıntı yok. Şunlar açsınlar burayı bir. Burayı kırın gençler. Heh. Eyvallah. Kır abi oraları. Kır abi oraları. Kır oraları. Biz de rahatlat. Buradan zaten materyal geliyor bakın. 179 birim yiyeceğimiz var. Bu bayağı iyi zaten yani. İyi. Et azalmış çünkü et buradan zor çıkıyor gibi. Bu toplayıcı kampı şöyle alırsam alamaz. Kök için buraya almam lazım. Ya öyle dursun. Sebze zaten bayağı bulmuşuz. Yemiş de buluyoruz. Yemiş de aktarıcı kampından buradan buluyor zaten. %80 olasılıkla mı buluyor? Aynen. %80 olasılıkla bir tane daha buluyor. Mantarda da %80 olasılıkla, %40 olasılıkla böcek buluyor. Böcek de yiyecek. Protein abi. Bizim memlekette protein lazım. Zeka lazım. Bende yok. Olması için zaten lazım yani. Bize ne istiyor? 40-20 tane parşömen istiyor ya da bir asgari köylüyü öldürecek. Bize 4 tane kalastan gidelim. Kütük ve bundan araştır. 20 saniye içinde 3 köylümüz ölecek bu arada arkadaşlar. Görev gereği. Yüce kalma arabada rahatsız etmenin ciddi sonuçları bu rastgele 3 köylü öldürecek. Öyle bak geldi. Geliyor öldürmeye. Geldi. Zınk öldürdü. Zınk öldürdü. Yapacak bir şey yok. Dakikada 15 yumurta. Lif taşıma attı. Dakikada 15 yumurta. Protein. Temiz protein abi. Şimdi bunu yapmaya çalışacak da bunu yaptıktan sonra 5 dakika içinde geliyor. İyi. Sürekli öldürmeye deneyecek zaten. Belli yani onun şey. 3 kişi öldü lan. O 7 Race'ler. Mavi de araştırıyor işte. Burada farklı materyaller bulduk. Yani farklı materyaller üzerinden araştırdık aslında. Artık tablet çıkaracağız buradan artık mavitten. Bu da zaten yavaş yavaş yani 24 saniye içinde bitireceğim diyor. 3x alalım. Daha hızlı bitir. Görevler tamamlandı.
Görevlerini tamamla diyor. Ha, uyarı. Evet, tamamlıyoruz reis zaten. Yeni gelenler bekliyor. Abi gelin. 3 kişi öldüydü. 3 kişi yerine gelsin. Çalışsın 3 kişi de. Mabette bitirdik. Aynen öyle. Evet. İlk yerimizi bitirdik. Ve bize oduncu kampı, küçük taş kampı, ateş ustası kampı, hasatçı, ham maddesi, küçük ocak, küçük depo, ticaret merkezi, tarım arazisi açtı. Bayağı şey açtı yani kısacası. Çiftlik kuralım. Sonra buraya da bir şöyle tarım arazisi kuralım. Buraya da bir tarım arazisi kuralım. Görevimiz ne bu arada? Ha, bu görev değil. <clears throat> İnsanlar çalışacak zaten. <clears throat> Ham madde tamamlanan hazır görevler. Heh. Dedik. Şimdi bize ne diyor? 2 tane oduncu kampı, 2 tane barınak yap. Yaparız. Şimdi bir tane kayran burada zaten. Bu kayran için bizim zaten yapmamız lazım. Bir tane kayran bu tarafta. Bir de buraya yapalım. Şöyle. Heh. Şimdi buradan bir tane seçtik. Barınak seçelim buradan da. Barınak yaparız sonra. Ama odunlarla öncelikle şunu yapsınlar. 3 tane zaten yeterli olur. Kertenkele yok mu ya? Kertenkeleler çalışmak istemiyor herhalde. Aynen. Böyle yapalım. İnsanlar da orada çalışsınlar. Şu kayranı açın. Sen de bu kayranı aç. Sonra kertenkele adamlar da inşaat yapsın. Şuradan 1, 2, 3 tane, hatta 4 tane ev yapsınlar bize. İhtiyacım tamamlasın. Bak burada sürekli kadim ocakta biri çalışıyor. Bize sürekli bir şeyler veriyor herhalde. Bir mihenk taşı seçelim. Küçük çiftlik binasının üretim ürünü miktarı %50 artar ya da dakikada 5 fıçı. <clears throat> Dakikada 5 fıçı daha iyi. Üretime gerek yok. Yiyeceği buluruz zaten. Memlekette yiyeceği buluruz hocam. Bak, insanlar moraller arttı. Aha. Burada da bir şey bulduk. Zorla açıp ya da hisar göndererek kraliçenin lütfunu veya bir bira fıçıları zorla açabilir ama taşımız yok. Taş yerine de bir şeyimiz. Burada ne var? Burada da tarım yeri var. Hasatçı kampı buraya bence tam oturacak gibi geldi bana ya. Aynen, oraları biraz daha genişletin reis, zahmet. Şu görevi de tamamladık. Onu da yapalım. Ne diyor? Bir tane küçük tuzakçı kampı yap. Onu da şöyle yapalım. Oradan bize et sağlasın sürekli. Hop, burada da bir tane bundan bulduk. Ne diyor? Sebzeyle açarsak 2 kişi gelecek bize. Ya da yumurtayla açarsak 10 tane kehri var. Böyle daha iyi. Şundan daha iyi. Heh. Bunlar şurayı da açsınlar. Şöyle yapalım. Şöyle açalım. Oduncular. Şurayı da açacağız. Şu an bu arada güneşli havadayız. İnsanlarımız daha mutlu. Tarım yapıyorlar bir yandan. Aynen. Sebze. Muhtemelen sebze ve tahıl üretiyorlar. Aynen. Şimdi 3 kişi daha geldi. Evsiz var mı? Evsiz var. Bir ev daha yapmamız lazım. Şöyle bir ev daha yapalım. Yeni gelenler bekliyor. Aa, 2 tane ya da böyle.
Siz sonra nereden açmaya devam edin? Şuraya koyabilsem buradan koyacaktım ama koyamıyorum. Hangi lütuf yere gitsek? Bak burası tehlikeli bir kayran var. Şuraya tarafa gidebiliriz bu arada. Bunlar bizim için şurayı açabilirler. Gayet de iyi olur. Buradan et üreteceğiz. Şimdi et tarifini kullandırdık. Öylelikle daha fazla oldu. Şu an yağmur yağdığı için biz bir şey yapamayız. Şu an yağmur yağıyor. Moraller düşük abi. Hop görevi de bitirdik. İnsan geldi. Şu daha iyi. Hepsinden birer tane almak. Ne diyor? Bira fabrikası yap diyor. Yapalım. Şöyle bir tane bira fabrikası yapalım. Aynen fıçıdan da bira üretsin bizim için. Çok daha iyi olur. İnsanlar da çalışsın orada. Ha, buraya geçti. Burada ne çıktı? Sebze meyve çıktı. Okey. Gayet güzel üretime başladılar. 20 tane daha bira ürettikten sonra zaten. Güzel. Bence şuraya ikisini getirsem, ikisini de toplasa bizim için daha güzel olur. Böcek, yumurta, et. Et zaten buradan çıkıyor. Buradan zaten tütsüyle üretiyorlar eti. Yani gayet yeterli. Buradan bira da üretiyoruz şu an. Üretimde sıkıntımız yok. Şu anlık. Hop görev de bitti. Güzel. Zınk diye. Ne açtık? Taverna açtık. İnsanın moralini arttırıyor herhalde. Aynen. Tavernada insanların, yani insan demiş işte, halkımızın moralini arttıran bir bina tahmini olarak. Şuraya açalım, şuraya da yol çekeriz şöyle. Hop buraya açtık. Burada da salyangoz yeri, mantarlar falan çıktı. Ha ki. Yapmadık ki. Kumaş yok ki. Ama madde istasyonu yapmamız lazımdı. Evet. Onu unuttuk ya. Diyorum çünkü buna diyor bundan lazım diyor. Bunu yapman için de buradan bunu yapman lazım temelde. Yani. Yeni gelenler var. Hoş geldiniz. Şöyle gel ya. Evsiz var mı? Var, evsiz çok var. Memlekette evsiz olmayacak. Bize evsiz olmamalı. Yani memleketin evsiz olmaması lazım. Onun için sizin evleri şöyle arkaya 3 tane yaptım. Aa, çok güzel detay lan. Bira fabrikası şuraya sürekli su akıyor. <laughs> Sürekli oradan şey üretiyor. Şuradan fıçıdan da salimura ürünü de üret. Ne oldu, bunun inşaatı için malzeme ürettin mi? Üretmiş herhalde. Bakayım, evet üretilmiş. Tavernada yapıyoruz artık, güzel. Demek ki ham madde istasyonu önemli bizim burada. Ki insanlar yapsın yani mantıken. Aa iyiymiş.
Bir kayran daha bulduk. Ne bulduk burada da? 12 verimli toprak. Küçük terk edilmiş zula var bir tane. Tıklayamıyorum ha. Zula ne çıkıyor? Ya böyle çıkıyor ya böyle çıkıyor. Hadi şundan devam et ya. Şimdi 20 eğlence ihtiyacı vereceğiz burada. Muhtemelen içtikçe bunlar kazanacaklar böyle. Daha iyi olacak gibi geldi bana. Araştırsanıza ha. Araştırın çocuklar. Lan buraya da sürekli mutluluk alıyorlar herhalde. Aynen. Hani baksana moraller fullenmiş neredeyse. Yeni gelenler bekliyor. Gelin. Gelin 5 kişi geliyor. Gelin abi. Ne oldu? Evsiz var mı? Var. Ev kuralım. Şuraya 2 tane daha ev atalım. İnsanlar için önemli şeyler abi ev. Şu görevi de tamamlayalım. Ne diyor bize? İnsanları memnun et. Memnun et. Bitti. Evet. Hızlı bitti. <clears throat> Aha. Aynı map'e geldik. Asıl map'e geldik işte. Yanında da Opsiyon Arşivi 2'den daha da yapabiliyoruz. Özel görevler var burada. Eğitim oyunu bitirdiğinde bunları kazanıyoruz falan filan. Öğretici kasaba 1, öğretici kasaba 2. Biz oraları yaptık zaten herhalde. Aynen. Gök'e bir şey yolladım. Kalkan geldi. Geri açıldı. Ne oldu? Ha, yeni yerler açıldı. He. Çürüme fırtınasını geciktirmektir. O zaman benim bu taraftan gitmem lazım. Eyvallah, seçeriz. Bura var. Bak burada double yemek kazanıyoruz. Bataklık diyarı. Bayağı şey gösterdi bana bu arada. Umarım patlamayız. Şimdi yanımıza bunlar alabiliyoruz. Yani 6 tane kertenkele, bir tane insan ya da 7 tane bundan alabiliyoruz. Bu 7 tane bu daha iyiymiş. Bundan da bunu da seçebiliyoruz. Sonra buradan da başlangıç koşulu olarak aslında yemek veriyor bize. Temelde bize yemek veriyor ama boru da veriyor. Taş alabiliriz. Yanına bir de 30'luk odun alırız. Yiyeceği çözeriz içeride biz. Zorluğa bak. Yerleşimci yazıyor gerçi. Yerleşim zor olmaz. <clears throat> İlave etkiler. Dünya haritasını yakalama, kaç iletişim kurma, görev seçeneklerinin havuzu biri artar. Bataklık diğer bir toplayıcıyla bulunmaz. Nimetler toplama. Öyle. Bir de çamurlu zemin. Bu ne oğlum? Şimdi öncelikle selamun aleyküm diye bir giriş yapabiliriz. Şuraya bir tane oduncu kampı atabiliriz. Biz oduncu reissek şuraya da bir oduncu kampı atarım. Şimdi 3 tane şey seç diyor bana. Şimdi tütsane geç. Bakkal un ve fıçı üretiyor. Bakkal olabilir. Ya da pişirme fırını kömür, tuğla, kurutulmuş et üretiyor. Fırın daha iyi gibi. Umarım batmayız. Ne diyeyim? Umarım batmayız. Yanlış seçimler yaptığım gibi bir hissiyat var içimde, biliyor musunuz? Ondan kaynaklı çaktırmamak istiyorum ama. Ulan bir o kayrana gitmeyeceğiz. No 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 no. Direkt ölüme gitmek istemiyorum. Şu kayrana gideceğim ben. Hadi bakalım çalışın gençler. Ne oldu? Ha.
Ben sadece kalas istiyorum şu an. Aynen. Üretim önce olarak kalas ver bana. Şunları da açalım da. Hocam kalas üretmeye lütfettiğin için gerçekten çok sevindim. Burada bayağı bir görevimiz var bak. Bu görevler de var. Bunlara da bakalım. 20 tane odun ve... Ha. Bak bu da iyiymiş. Bak bu görevi yaparız. 20 odun teslim ederiz. Oduncumuz var zaten. Tüccardan ürün satabiliyoruz ya da 3 tane kayran. Kayran keşfetmeyi de yaparız. Keşfederiz, keşfederiz. Lan odunları niye kaldırdım? Kırın kırın. Bize adam lazım. Burada da kömür de var ve taş rezerv bulduk. Güzel. Taş da kazarız oradan. Tuğla fabrikası bununla yönetiyoruz. Kil var mı? Kil yok ki. Kil yok memlekette değil mi? Yakınlarımızda kil olsaydı olurdu. Bak burada da bir şey yok aslında. Ne var burada? Taş istiyor. Taş fırınımız burada var. Taş yeri yapacağız. Heh, taş ustası kampı. Kesinlikle lazım mesela. Mesela ama kalas üretimini de kapatabiliriz bu arada. Üretimleri bence kapatabiliriz gibi. Ama yok, üretmem yok. Aynen. Reisler. Bu oduncu çok kötü yerde la. Bu oduncuyu <laughs> şuraya taşımak daha mantıklı sanki. Dur. Onun yerine şöyle yaparım. Heh. Okey. İnsan geldi mi? İşte bu. Aynen. İki ya da böyle. Şöyle daha iyi gibi. Şunu seçerim. Bir plan seç. Hiç planım yok ama hadi sizin için seçeyim. Ne seçeyim? Kumaş üretebiliyoruz o kumaştan. Oradan da ticaret ürün paketi. Bence mantıklı. Altı oduna ihtiyacı var memleketin. Altı oduna ihtiyacı var memleket. Oğlum bu da her yerde tehlikeli gayran varmış. Bu ne la böyle? Şunu araştırın da. Vallahi daha iyi ya. Yakıt az. Uyarırlar. Odun yok. Odun yok. Ne yapayım? Odunu cebimden çıkartamayacağıma göre odun yok yani. Çalışan odunculara söyleyeceksin sen onu. Ben bak çalışıyor burada adamlar. <clears throat> Aa bak bu görevler de açıldı. Bunlara da bakalım. Ne diyor? 8 adet kömür teslim et ya da 8 inşaat malzemesi. Kurtulmuş et ya da 3 kayran. Buna bizim hiç yemek toplayıcımız yok lan. Onu fark ettim. Şu an az önce yemek toplayıcımızın olmadığını fark ettim. Az önce. <coughs> Hayret. Gerçekten. Oğlum çok arttı la sabırsızlığı bunun. Neyse yapacak bir şey yok. Un lazım bize. Un içinde tarla lazım. Tarla içinde ebesinin iki ay çok şey lazım. Al. Bakkal lazım bize o zaman.
Aynen. Bize kalas lazım. Direkt kalas lazım hocam. Bize kalas üreteceksin. Aynen. Karşına hep bir şeyler kazanacağız. Buradan da işte buğday tarlası yeri açılmış. Küçük bir tane buğday tarlası yeri var. Bir dene. Yeterli diyelim. Ne diyeyim? Yani bize tahıl lazım hocam. Tahıl için un lazım. Un için de şey lazım. Tarla lazım. Yani bir kayran daha keşfettik. Eyvallah. Buradan da ne çıktı? Et yeri çıktı. Okey. Güzel. Burada da bir yer daha bulduk. <clears throat> Bu veriyor bize ya da abi mecburiyetten bunu yapacağız. Bize kesinlikle buradan bunu üretmesi lazım sürekli. Üretiyor da yani. Üretimde sıkıntı yok. Bize odun lazım. Odun da üretmiyor. Bize o insan lazım. Allah kahretmiyor. Küçük toplayıcı kampı işini görüyormuş buranın. E burayı yık o zaman. Demolish bu. Yes. Bir mihenk taşı seç. İnsan seç. 5 kişi geliyor. Ya da 2 kişi daha geliyor. Böyle böyle almak daha mantıklı. En azından buradan biraz biraz tahıl üretir bize. Yani. Aynen. En azından tahılımız olur biraz. Tahıldan buradan tahıl üzerinden de un yaparız. Oradan da çörek yapmaya gideriz. Artık ne bileyim. Böyle bir şey yapabiliriz yani. <clears throat> Daha bu temel görev yapamadık. Odun yok memlekette çünkü. Ve bir kalas üretiyoruz. Kalasımız var mı abi bizim? 13 tane kalas var. Üretme abi kalas. Şu temel odunu bir ihtiyacını bir karşılatak memleketin anasını satayım. Gerçekten zor yani. Ne? Hop yeni görevler geldi. 30 kurtulmuş et, 35 kök ya da inşaat malzemesi. Yani bu en basit yapılabilir mantıkla yapılabilir bir görev. Ya da 4 tane kayran. 4 tane kayranı buluruz biz. Hala odunu çözemedik bu arada. Odun geliyor ama yani her yerde tehlikeli kayran oldu lan. Nereye gideceğiz? Şu kayranı aç. Sonra burayı açarız. Sonra şuraları biraz kes. Ha bizim yemekhane yok muydu la zaten? Bakkal yaptık biz onun yerine. He. Eyvallah bakkal var. Aa o yeni yemişten çörek yap lan. Vallahi o <laughs> yemişten çörek yap. Bunu mantardan yap sen de. Eyvallah yap bakalım hadi bakalım. Yeni gelenler geldi. Oo hoş geldiniz. Kaç kişi geldi buradan? 5 kişi geldi. Gelin. Gelin baba gel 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 gel. Hadi bakalım hayırlısı. Üretim var memlekette. Tahıl üretemiyoruz. Tahıl niye üretemiyoruz? Çünkü buradaki tahıl şey bitti. Tam buradan <clears throat> sökün. He, oradan bari alın. Bunda işçi yok. Buna da bir gidin lan.
Şimdi bizim görevlerimizde ne var? 4 kayrağın satılan ürün değeri. Ürünü de satmamız lazım. Nasıl satacağız? Bizi bundan yapabilir. Şu kayranı da keşfedelim. Yani bize inşaat malzemesi lazım. Sen de bize inşaat malzemesi üreteceksin reis. Aynen öyle. Üret bakalım inşaat malzemesi. Nasıl üretiyorsun görelim. Oradan bize bari inşaat malzemesi üret. En azından oradan bir şey buluruz. Kunduz memnuniyetini arttırmamız için bize ne lazım? Kunduz barınağı lazım ya da salam ürünler tarzı şeyler lazım. Giysi de lazım. Yakıt az. Ne yapayım? <coughs> Abi biz tehlikeli kayranlara gideceğiz. Yapacak bir şey yok artık. Dekorasyon yaparım. He, fıçı koyarım. Ah. Ah buraya fıçı fıçı. Sonra bahçe koyarım. Şuraya bir tane. Bir tane kertenkele direği koyarım. İşe yaramıyor mu lan? Estetik. Şunlar yarar. O ne oğlum? Yakıt azsa yapacak bir şey yok. Onu bir geçeceksin. Yakıt az maz beni ilgilendiren bir şey yok hocam. Şimdi şuna gidebilirsin bu arada. Moraller düştü gene. Memlekette zaten moralin ben yüksek olduğunu görmedim. Görmediğim için de sıkıntı yok. Şu kayrana da git. Bu ne? Buradan da yine bizi böcekli kakili kalas verecek ya da bu. Hadi bundan git ver bari. Hadi araştır. Bir mihenk taşı. Boru gelsin. İnsanların evi yok. Çok eve ihtiyacımız var şu an. Şu anlık olarak çok eve ihtiyacımız var. Şu kayranı da açalım ya. Yapacak bir şey yok. Açacağız o kayranı. Aha 20 morale çıktık. Satılan ürünlerin değeri 8. Abi ben nasıl ürün satacağım? Allah kahretmiyor. Ben bunu alamam ki. Neyse. Yapacak bir şey yok. Şöyle gidelim. O zaman arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu oyunda böyleydi. Bir sonraki oyun denemelerinde görüşmek üzere diyorum. İyi günler. Hoşça kalın.